İzmir İstanbul yolculuğunda şimdi Manisa O375 diye geçiyor. Burada şarja başladım %17 ile. Biraz daha yavaş gidip tek şarjla gitmeye çalışacağım. Olur olmaz bilmiyorum ama deneyeceğim. %95'e kadar şarj ettim. Bu O375 120 kW'lık bir istasyon. Ama maalesef 70 ile başladı. Son herhalde bir yarım saati de 40'larla, 40'lı sayılarla geçirdi. Hatta sonrasında da en son çıkarttığımda 35-38 falan öyle bir şey yazıyordu. Yani çok yavaş hala. Neyse bakalım. Bir yerde bir daha duracağız. İstanbul yolunda devam ediyorum. Benim için de çok şaşırtıcı veriler. O yüzden burayı da kaydetmek istedim. Son yarım saattir 100 kilometre ile gidiyorum. Klima kapalı. Hava 15,5 derece. Ama ortalama 25,7. Yani şu hızla Tesla'da herhalde 19-20 falan tüketirdi diye tahmin ediyorum. Böyle olduğu için tek şarjla yetişme şansım yok. Dolayısıyla ben de biraz daha hızlanacağım artık. Susurluk'ta tekrar şarj yaptım. %91 ile yola çıkıyorum. Artık bununla Üsküdar'a kadar gitmeye çalışacağım. Çünkü 240 kilometre bir yol gözüküyor. 245 kilometre ya da menzilimde 269. Artık evde şarjın kalanı doldurulur diye düşünüyorum. Ortalama hız olarak 120'yi hedefledim. 120 ile gitmeyi düşünüyorum. Hem vardığım saatte İstanbul trafiğini biraz daha azaltmış olurum. Hem de en optimum hız herhalde bu oluyor bu arabada. 130'da biraz fazla tükettiğini fark ettim. %110'da zaten yol bitmiyor gibi geliyor. Evet, şimdilik böyle devam edelim.
Cuentas.
Türkiye'nin lastiği.
İstanbul'a girdim. Ümraniye civarındayım. Biraz trafik olduğu için bu çekimi yapmak istedim. 55 kilometre menzilim kaldı. Buraya göre de yaklaşık bir 10 kilometre yolum var. Yani artık aslında iki şarjla gelmiş oldum. Birisi %17'den 18'den hatta %91'e kadardı. Diğeri de yine %10'lardan %90'lara kadar oldu. İki şarjla gelmiş oldum. Dönüşte biraz daha hızlı geldiğimi düşünüyorum hız olarak. Ama tabii ki yine de 5 saat 5 dakika araba kullanmışım. Yaklaşık 2 saatte şarj yine.